Yozgat'ta süt ve süt ürünleri sektörüne yeni bir marka katıldı. Güzelce Süt Ürünleri, Şeyh Osman Mahallesi Yozgat Park dükkanlarında açtığı mağaza ile Yozgatlılara hizmet vermeye başladı. Mağaza sahibi İskender Cenap Arslan yaptığı açıklamada ürünlerinin tamamen yerel üretim olduğunu ve aracı olmadan doğrudan tüketiciye ulaştırıldığını belirtti.
Tanıyabilir miyim?
İsmim İskender Cenap Aslan. Bu işe başladık. Bir on beş yirmi gün oldu başlayalı.
İskender Bey, önce yeni işleriniz hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Evet, ne marka üzerine?
Güzelce süt ürünleri. Sütümüzü Yozgat merkezden, Çandır'dan, Çayıralan'dan, Boğazlıyan'dan topluyoruz. Çandır'da fabrikamızda üretiyoruz. Bu şekilde fabrika satış mağazalarımızda satıyoruz.
Yani Çandır'dan Yozgat'a
Evet. Çandır'dan Yozgat'a uzanıyor. Uzanan bir kol.
burası şu an fabrika satış mağazası.
Fabrika satış mağazası, evet.
Neler bulunuyor ürünlerde?
Ürünlerimizde peynir çeşitlerimiz var. Sepet peynirimiz, örgü peynirimiz, dil peynirimiz, çeçil peynirimiz, kaşar peynirimiz, e, tulum peynirimiz, eski kaşar ve bildiğimiz eski köy usulü olan salamur peynirimiz var.
Ee, zeytinlerimiz de var.
Zeytinlerimiz evet Gemlik'te kendimiz ürettiriyoruz. Bizim buraya özel paketlenip geliyor.
Adresimiz neresi efendim?
Adresimiz Şeyh Osman Mahallesi, Yozgat Park dükkanlarında bulunuyor. Şehit Gökhan Peker Caddesi'nde. Bütün halkımızı bekliyoruz. Yani kaliteyi ucuza vatandaşlarımız Yozgat'ın kendi ürününü, kendi sütünü Yozgatlı'ya direkt aracı olmadan aktarıyoruz. Biz teşekkür ederiz.